Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Ee, bu pandemi sürecinde yine online eğitimlerle devam ediyoruz. Fakat öncesinde, yani dersimiz öncesinde şunu söylemek istiyorum. Bu e, online eğitimlerin e, takip çizelgesi oluyor. Bunlara kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle ben mesela sisteme baktığımda bu dersle ilgili e, mesela sisteme hiç girmeyenler var. Deniz Akbulut, Murat Kaya, Furkan Çetintaş, İbrahim Enes Kökböri, Yıldıray Coşkun, Harun Değirmenci, Hasan Basri Özdemir, Şiar Süzgün. Arkadaşlar yani buradan biz sistemden herkesi görebiliyoruz. Ne zaman, hangi tarihte, hangi saatte girdiğinize kadar her şeyden e, haberdar oluyoruz. Bu yüzden sizlerin bu dersleri takip etmesini, özellikle verilen ödevleri kesinlikle e, dikkat dikkate alarak gününde, hani mesela beş günlük süre veriyoruz. Bu beş günlük süre içerisinde mutlaka giriş yapıp bu ödevleri yüklemeniz gerekiyor. Bunlara çok dikkat edin. Çünkü hani e, sistemde haftalık sizlerin bu ders takiplerini ve devam takiplerini yapmak zorundayız. yüzde elliye kadar sizin derslerde hani girmeme hakkınız var ama sonuna kadar aktif bir şekilde çalışmanız için e, biz hem canlı yayınlar için takipte bulunuyoruz hem de ödevler anlamında bir e, ders takibinde bulunuyoruz. E, ödevlerde şunu söyleyeyim. Her hafta verdiğim ödevlerde öğrencilere yüz üzerinden puanlama yapıyorum ve bu puanlama üzerinden en sonunda sizlerin puanlama ortalamasını sistem benim karşıma çıkartıyor. O ortalamayla sizlere direkt e, puantaj cetvelinize yansıyacak bir durum söz konusu olacak. Bu yüzden ödevleri zamanında yapamayan mecburen hani puan veremeyeceğim veya yapanlara ona göre puantaj cetvelinde yer vereceğim. Ee, en sonunda ortalamanızı alacağım. E, bu arada arkadaşlar lütfen staj konusunda gece ve gündüz bölümünde olan arkadaşlar staj konusunda ben buradan uyarımı yapayım. Siz gruplarınızdan yazın, WhatsApp gruplarınızdan. E, staj dersinde ben vermiş olduğum ödev kapsamında staja gelen bütün herkes e, ödevleri yapmak zorunda. Sadece saydığım, canlı yayında saydığım e, gece, gündüz bölümünden dört, gece bölümünden dört kişi Onlar bize dersleri önümüzdeki hafta canlı yayında onlar kendi hazırladıklarını anlatacaklar. Bu şekilde bir yol izleyeceğiz. Fakat herkes o verdiğim ödevleri yapmakla yükümlü. Bunu e, bir kez daha söyleyeyim. Gruplarınızda da belirtin. Tek tek sorular geliyor, ben cevaplıyorum ama yine de buradan belirtin. Doğancan, İsa, sesinizi kapatırsanız iyi olur. E, çünkü farklı sesler çıkıyor. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, terapi rekreasyonu, e, sizlerin de bu staj dersinde e, terapi rekreasyonuna yönelik hazırlayacağınız ödevlerle alakalı. Ama benim sizden istediğim stajda biraz daha farklı. E, bu tür terapi merkezleriyle alakalı kendiniz bir sanal e, staj alanı kuracaksınız. Kendi memleketinizde bulunan e, herhangi bir yerde bunu araştırmalar yapacaksınız ve bunlarla ilgili bize e, verdiğim konular üzerinden hazırlıklarınızı yapıp e, bize sunum yapacaksınız. Terapi dersinde de, terapi rekreasyonu dersinde de hemen konulara bir şöyle bir giriş yapalım öncelikle. Arkadaşlar, terapi rekreasyonu, şimdi şunu şöyle bir aktaralım bu tarafa. Rekreasyon terapisi psikolojik, fiziksel ve sosyal engellilerin ve hastalıkların tedavilerini çeşitli aktivitelerle desteklemek olarak tanımlanmaktadır. Mevcut durumdan iyiye doğru gitme ve bu amaç için çeşitli aktivitelere bunu destekleme de diyebiliriz. Terapi rekreasyonunun amacı, etki alanına giren bireylerin bağımsız bir yaşam stiline uyum sağlamalarına yardımcı olmak. Rekreasyon terapisi, kişinin fiziksel ve duygusal sağlığını geliştirmek için çaba harcar. Obeziteyi, diyabeti, kanseri ve kroner hastalıkları önleyici önemli bir rol almak, tüm insanların yaşamına kaliteyi getirmek. Terapi rekreasyon merkezlerinin amaçları, terapötik rekreasyon servisleri kişilerin ilgi alanları ve yeteneklerini çeşitlendirerek faydalı olmaya çalışır. Terapi, rekreasyon, terapi rekreasyonu ve serbest zaman eğitimini birleştirerek kişiyi rehabilite etmeye çalışır. Ayrıca beceri elde etmede bağımsız yaşam hakkında anlayış ve duruşa sahip, sağlıklı, kişilikli ve en önemlisi serbest zamanı faydalı şekilde değerlendirmeyi yaşam şekli haline getirmiş bireyler oluşturmada etkindir.
Rekreasyonun yararları çocuklarda çocukların hayal gücünü ve yaratıcı düşünmelerini destekleyecek oyunlar oynamak ve yaratıcı programlar geliştirmek. Sorunlu ya da engelli çocukların akranları gibi sosyal, fiziksel olarak gelişimlerini sağlamak, serbest zaman ve rekreasyon etkinlikleriyle kişiye aktif yaşam sağlamak, aynı sorunu paylaşan çocukların bir araya getirilerek sosyal yönlerini ve moral motivasyonlarını artırma, klinik ortamdan uzaklaşma, hastalığın verdiği olumsuz etkileri uzaklaşmalarını sağlamak etkilerde. Pardon, hemen bir saniye e, katılımcıları hemen alalım. Bu arada arkadaşlar e, bu derse katılanların mutlaka isimlerini görmek istiyoruz. Hani ses ve videolarınız kapalı olsun fakat e, isimleriniz telefon markası veya bilgisayar tablet markası olarak görünmesin. Oradan biz takibini yapmak durumundayız. Bunu da sizden isteyeyim. Evet. Nerede kalmıştık? Mental sağlık. Ee, evet. Mental sağlık, rekreasyon hastanelerde, kliniklerde ve hayatın her alanında kullanıldığında önemli bir terapi aracıdır. Fiziksel, duygusal ve sosyal becerileri, pardon, bir sistemle ilgili bir problem yaşıyoruz. Hemen düzeltiyorum. Evet. Evet. Fiziksel, duygusal ve sosyal becerileri restore etmeye yardımcı olur. Sağlığa yönelik rekreasyon, her yaştan insanın sağlıklı diyebileceğimiz tüm kriterlerin gözlenebilmesi için kişilerin fiziksel aktivite ve sporun içerisinde yer almasıyla mümkün olacaktır. Alanları tüm engelli grupları, fiziksel, görme, işitme ve zihinsel, kalp hastalıkları, diyabet, şişmanlık, kanser, madde bağımlıları, risk altındaki çocuklar, yaşlılar, çocuk esirgeme kurumları, çocuk ıslah evleri. Evet arkadaşlar, bu slaytı zaten sisteme yüklemiştik. Oradan da e, haftalık dediğim gibi hem slide olarak derslerimizi size e, sisteminize yükleyeceğiz. Hem canlı yayında bu derslerle ilgili sizlerle e, Bu konular üzerinden geçeceğiz. Artı e, verdiğimiz ödevleri haftalık mutlaka takibini yapıyorum ve notlarını veriyorum süresi biten ödevlerle ilgili. Lütfen bu derslerin, e, ödevlerin takibine dikkat edelim. E, özellikle zamanında yetiştirmeye çalışalım. E, hemen sorularınızla ilgili bir şey yapmak istiyorum. Hocam stajda haftalık olarak herkes anlatacak mı yoksa bir seferliğe mi mahsus? Arkadaşlar stajda e, verdiğimiz e, ödevleri, mesela haftalık verdiğimiz ödevleri herkes yapacak. Fakat e, anlatacak olan kişiler e, devam çizelgesinde ilk dört sırada olan arkadaşlar önümüzdeki hafta anlatacak. Daha sonrasında e, beş, altı, yedi, sekizinci sıradaki arkadaşlar. Yani dörder dörder bu şekilde anlattıracağız herkese. Hocam açık kalmış. İyi dersler, iyi yayınlar hocam. Teşekkür ederim kardeşim. Ee, arkadaşlar soru sormak isteyen varsa sesini açıp soru sorabilir. Ee,
Hocam benim bir iki sorum olacaktı size ya.
sor abi.
Ee, s- e, staj dersinde de video yayınlamışsınız. Ben onu fark etmemişim. Görmedim, yoktum ben orada da. Ee, bu slaytları az önce de bahsettiniz. Şimdi bu her hafta dörtlü bir grup mu hazırlayacak yoksa bütün hafta herkes hazırlayacak, sadece o dört kişi mi anlatacak?
Şimdi Arlı şu şekilde e, herkes bu ödevleri hazırlayacak. Yani staj dersine giren her hafta verdiğim ödevleri, yani staj dersinde gündüz gece bölümünde olan bütün herkes hazırlayacak.
Her hafta.
Bana o süresi içerisinde, yani süre vermişim ve saati de belli. O süre içerisinde herkes ulaştıracak. O ödevlere ben puantaj, orada sistemde puantaj görünüyor. O puantaja göre ben puanlarınızı yüz üzerinden vereceğim. Canlı yayında bana ilk dört sırada isimlerini videoda saydığım arkadaşlar canlı yayında kendi araştırmalarıyla alakalı bu konuları anlatacaklar. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Siz şu anda Elazığ'da olsaydınız ben atıyorum sizi herhangi bir huzur evi mesela veya bir terapi merkezine staja gönderseydim. Orada bu konular, verdiğim konu başlıkları üzerinden çalışmalarınız olacaktı. Bu çalışmalar üzerinden bana tecrübelerinizi aktaracaktınız. Bunun gibi. Yani herkes ilk dört sıra anlattıktan sonra diğer beş, altı, yedi, sekiz bir sonraki hafta anlatacak. dokuz, on, on bir, on iki bir sonraki hafta. Ee, anlatanlar hani sırasını artık devretmiş olacak. Bir daha dönüş olmayacak oraya.
E, bu şekilde ilerleyeceğiz staj dersinde. Çünkü sizlerin biraz hani uygulama yapmamız gerekiyordu. Fakat şu anda uygulama yapma ortamı maalesef yok. Ama en azından sizin e, aktif bir şekilde staja katkınız olması adına sizleri böyle bir sanal ortamda biraz daha ben zorlayıcı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Çünkü hani sizlerden böyle bir en azından e, araştırmacı bir tecrübe kazanmanızı istiyorum. Bu şekilde yürüyeceğiz.
Teşekkür ederim. Tamam hocam.
Ee, heh.
Bir de e, söyleyin siz hocam.
Yok yok, başka bir arkadaşım bir soru sormuş onu.
Tamam. Bu e, sınavlar falan bu şekil mi ilerleyecek? Yani bu slaytlardan falan mı sorumlu yok?
Stajla ilgili, stajla ilgili her hafta verdiğim e, ödevlere verdiğim puanların ortalamasını alacağım. Ödev takibini yapmak önemli ve ödevleri tam böyle dolu dolu, hani evet bir staj modunda hani alıp herhangi bir yerden kopyala yapıştır yaparsınız ama içerisinde sizin kendi memleketi, memleketinizde e, kendi seçmeli dersinizle ilgili, turizmi seçmiş olan turizm rekreasyonu ile ilgili, işte terapi rekreasyonu seçmiş olan terapi rekreasyonu ile ilgili, okulları seçmiş olan okullarla alakalı bunu e, gelip o ödevi yüklerken kendi alanlarıyla alakalı araştırmaları da ilave edecekler. Bu da onların her bir öğrencinin kendinden farklılığını gösterecek. Yoksa herkes aynı ödevi kopyalar, yapıştırır, gönderir. Ben bunu gördüğüm an kimse bana şunu demesin.
Hmm.
Hocam niye elli vermişsiniz? Bu ikinci haftanın ödevi elli almışım. Yani bundan dolayı ben e, notlarınızı kıracağım da ama e, hani biraz daha sistemli yürümeniz adına e, en sonunda bu notlar sizin ortalamanızı dönem sonunda çıkartacak. Fakat bu O B S'yi bağlayıcı notlar değil. E, sizin çabanız gün geçtikçe arttıkça puanlarınız da artar ve en sonunda o not ortalamasını alırım. Evet, Mehmet Arlı bu konuda e, ilk haftalar sıkıntılıydı ama sonradan olayı çözdü. Evet, devamında bu şekilde puanını yükseltti. Ona bir kanaat notu verip atıyorum yetmişte mi kalmışsın? on beş yirmi puanda ben kanaat notumu kullanıp e, bu şekilde staj notunuzu verebilirim. Fakat sizin gelişiminizi e, birebir takip edeceğim. Yani stajda önemli olan zaten öğrencinin adı üstünde staj. Kendi branşınızla alakalı artık e, ilk adım atmış oluyorsunuz. Yani bu ilk adımı da böyle kopyala yapıştırla atamazsınız.
Yani.
O yüzden e, birebir canlı canlı takip etmek zorundayız.
Evet, sizlerin de gayretini görmek istiyorum. Mehmet Arlı bittiyse White diye bir arkadaşım var. White, beyaz. Arkadaşım öncelikle e, White ismiyle giren arkadaş kesinlikle ismini düzeltmesi gerekiyor. Onu mutlaka düzeltsin. Hocam konu başlıkları nedir? Konu başlıklarını ben staj dersinde paylaşmıştım. Gördünüz mü? Arlı sesini aç.
Hayır hocam.
He?
Gördüm hocam, evet.
Gördük hocam.
Orada paylaşmışsınız.
Tamam. Ee, oradan görebilirsiniz konu başlıkları orada ama haftalık ben size o konu başlıkları üzerinden ödevler veriyorum. Siz ödevleri dikkate alın. Konu başlıkları size şu an için tümü lazım değil. Haftalık verdiğim e, her bir maddeyi mutlaka cevaplandırın bana. Hocam diğer dönem staj iki dersi görünüyor. O derste nasıl yapacağız? E, Deniz birinci dönemi atlatalım Allah'ın izniyle. İkinci dönem yani belki bu pandemi süreci biter, biraz daha rahatlarız. Belki sizlerle sizlere kavuşuruz. Hep birlikte belki de stajı uygulamalı yaparız. O yüzden hani şu anda kesin net bir şey söyleyemiyorum. Ama eğer online devam ederse yine sizleri sanal bir ortamda staj yapmaya e, hazırlayacağım. Doğancan hocam Word olarak hazırlayacağız değil mi ödevi? Arkadaşlar Word veya PowerPoint sunum e, olabilir. Herhangi bir şey yok. Siz hazırlayın da yeter ki hani kendi katkılarınız da olsun. Yani bir yerden kopyalayıp yapıştırmayın. Kendi memleketinizde bununla ilgili e, bir staj durumu, hani bir yerle temasta olun. Bunu görebilelim yani. Belki ölürüz sabah ola ayrıla. Sedat, anladım hocam, teşekkür ederim. Tamam.
Gittim.
Ee, arkadaşlar bu konuda net bir şekilde herkese anlatmış olduk. Herhangi bir sıkıntımız yok. Başka sorusu olan varsa cevaplayayım. Arlı yine bir
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
ee, Esra, Esra.
Evet hocam.
Evet, buyur kardeşim.
Ee, hocam e, siz gruplara ayırdınız. Ee, şeyde yazıyor sistemde staj dersi için yirmi altısı son.
Evet.
Ee, yirmi altıya kadar hepimiz yükleyeceğiz.
Evet.
Ee, sadece haftamız geldiğinde anlatacağız değil mi? Ama yirmi altısına kadar yüklememiz lazım.
yirmi altısına kadar. Mesela bu haftanın dersi yirmi altısına kadar. Mesela diğer hafta verdiğim atıyorum ayın birine kadar mesela, yani o tarihine bakacağım.
Hı hı.
Sizin canlı dersten bir gün öncesine kadar tar- tarih veriyorum. Yani beş altı günlük bir süre olur. beş altı günlük süre içerisinde herkesin hazırlamasını istiyorum. Bu şekilde herkes bana ödevlerini
Hocam arada donuyor, ne dediğiniz anlaşılmıyor.
arada donuyor. Ee, çoğunluk anlıyor mu? Yoksa sadece İsa senden mi kaynaklı, onu bir teyit etmeye çalışıyorum.
Ses bana net geliyor hocam da sadece görüntü
Şu an
Tamam.
donuyor bende.
O zaman
düzeldi hocam. Ara ara oluyor. Mesela daha yeni söylediklerinizi anlamadım.
Hocam sorun sıkıntı yok.
İsa,
İsa huzur olduğundan duymuyor hocam.
İsa, e,
Hocam ses net geliyor şu an ya.
tamam, İsa büyük ihtimalle türkü söylüyordur. Ondan dolayı böyle bir kopukluk vardır. İsa sesin güzel. Tebrik ediyorum seni bu arada. E, eyvallah kardeşim.
Teşekkür ederim hocam.
E, şu, hocam ben Gülbeyaz White diye çıkıyor Gmail'de. Ha, tamam Gülbeyaz. E, bu şekilde iyi kardeşim, herhangi bir sıkıntı yok. İsmini de düzeltmişsin zaten. Ama bundan sonrasında arkadaşlar Collaborate programından, sanal sınıf ortamından bağlanacağım. Çünkü Zoom'dan çoğu öğrenci arkadaşımız sürekli bir e, sıkıntı yaşadığını dile getiriyor. En azından sanal sınıfta direkt e, kendi sisteminizdeki linke tıkladığınızda açılıyor. Bu şekilde yürüyelim. Zoom aslında daha böyle bir program gibi ama e, Collaborate'den bu şekilde devam edebiliriz. Herhangi bir problem yok yani. Her şey sizin için. En rahat nasıl derslere katılabiliyorsanız yeter ki katılın. Evet arkadaşlar. Başka sorusu olan var mı?
Hocam ben bir şey daha söyleyecektim.
Hı.
Ee, bu şey slaytları yüklemişsiniz ya.
Evet.
Bu uzantısı P P T X olarak yüklemişsiniz. Bunu Word veya PowerPoint olarak ya P D F olarak atma şansınız var mı sizin? Ben buna bayağı uğraştım.
Tamam.
Ee, orada açamadım çünkü ulaşamadım da.
Hangi ders için söyleyeyim?
E, terapi rekreasyonu yüklediğiniz slide var ya.
Terapi rekreasyonu.
Aynen girdim bayağı bilgisayarda uğraştım da desteklenmiyor diyor. Habire açılmıyor.
Tamam.
Ee, P D F olarak veya Word olarak yükleme şansınız olursa size zahmet sizden ricam.
Tamam. Ben onları düzelt, düzelteyim. Zaten e, sizlerle de hani bunlar konuları paylaşıyoruz. Ben düzelteyim onları. Tekrardan herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınız şekilde e, şey yapalım. E, Gülbeyaz her girdiğimde bana görünmüyor. Bu aynen ama so- sonradan videoları paylaşmamız iyi olur. Arkadaşlar bu videoları YouTube kanalımız üzerinden her hocanız YouTube'da bir kanalı var her hocanın. Bu kanal üzerinden e, bu şu anda kayıtlı oluyor e, bu ders içeriği. Biz YouTube'a yüklüyoruz. YouTube'dan link veriyoruz sisteminize. Orada tekrardan açıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani kaçırdığınız veya e, hani sizin bu dersle ilgili sormak istediğiniz her şey bu videoda zaten yüklü ve sonradan izleme imkanı da oluyor. Herhangi bir problem yok. Biz rekreasyon bölümü hocaları olaraktan özellikle bütün gerçi bölümdeki hocalarımız artık canlı yayına normalde on dört haftanın beş haftasını canlı yayın olarak söylemişlerdi. Bize gelen talimat öyleydi. Fakat biz her hafta canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Herhangi bir aksilik yaşamadığımız sürece. O yüzden hem öğrencilerimizi bir arada tutacağız hem de sizleri e, görmek, sesinizi duymak, iyi olduğunuzu bilmek bizleri de mutlu ediyor.
Sağlıklı olun, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere önümüzdeki hafta derse. Bu akşam ödevinizi yüklüyorum. Mutlaka takiplerini yapın. Onlara çok dikkat ediyorum kesinlikle. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam. Görüşürüz.
Hayırlı akşamlar.